Bismillah. Gazze yedi Ekim'den beri bombardıman altında. on beş dakikada bir, bir çocuk öldürülüyor. Dün gece yüz kırk Filistinli katledildi. dört yüz bina hedef alındı. yedi Ekim'den bu yana katledilen çocuk sayısı iki bin elli beş. Katledilen kadın sayısı bin yüz on dokuz. Kundaktaki bebeler öldürülüyor, emziren anneler katlediliyor. Yaşlılar, engelliler, kısacası insanlık öldürülüyor. Siyonistler bugün Gazze'ye, yarın Türkiye'ye yönelecekler. Sözde insan hakkı, insan hakları savunucuları, kadın hakları savunucuları, çocuk hakları savunucuları söz konusu Müslüman evlatları olunca kör sağırdırlar. Gazze tüm sahtekarların maskesini düşürdü. Bu meclis bu soykırımı durdur- durduracak kararlar almalı, kınama yerine somut adımlar atılmalıdır.